Herkese merhaba. Evet, yemek sonrası ilk sunumu yapmak kimi zaman zor e, olabiliyor. E, önce kendimi tanıtmakla başlamak istiyorum. Feride Düzduran Gündüz, Sodexo İnsan Kaynaklarından sorumlu Genel Müdür Yardımcısıyım. E, yaklaşık olarak da aslında yirmi yılı aşkın süredir insan kaynakları alanında e, farklı görevler üstlendim. üç senedir de e, Sodexo'dayım. E, bugün mutualizm kültürü yaratmak mümkün mü e, dedik iş yerinde. E, aslında hepimizin belki de aşina olduğu, hani genellikle ortaokul ve lisede biyoloji derslerinde e, işlediğimiz, gördüğümüz konulardan bir tanesiydi mutualizm. Ben de e, bugünkü iş yerindeki ihtiyaçlarımızla çok özdeşleştirdim. O yüzden birazcık hani onunla e, başlamak istedim e, sunumuma. Mutualizm hani nedir e, diye bir hatırlayacak olursak eğer, mutualizm bir yaşam biçimi aslında. Biz e, insanlar olarak dünyada birbirimizle hani yardımlaştığımız, sosyal varlıklar olarak birbirimizi e, sosyalleştiğimiz, yardımlaştığımız hani bir e, dünya içerisinde yaşıyoruz. Sadece insanlar yardımlaşmıyor. E, doğada bulunan aslında tüm canlılar, işte bitkiler, ağaçlar, e, hayvanlar da birbirleriyle yardımlaşabiliyorlar. E, buna işte mutualizm deniyor. E, şu anda akasya ağacı ve karınca görüyorsunuz. Şöyle bir ilişkileri var. E, akasya ağacı karıncaların barınmasını sağlıyor. Hem de karıncalar akasya ağacından besleniyorlar. Bunun karşılığında da karıncalar akasya ağaçlarını, ağacını diğer e, işte böcek vesaire gibi hayvanlardan koruyorlar. Dolayısıyla bir taraf e, diğer tarafı korurken e, akasya ağacı da karıncaların barınmasına ve beslenmesine yardımcı oluyor. Böyle bir e, karşılıklı e, yardımlaşma, birbirlerinden fayda üretme e, anlayışı, böyle bir ortam yaratmışlar. Bu örnekleri çeşitlendirebiliyoruz. Ben buradan aslında bugünkü e, iş dünyasında özellikle artık hani pandemiyi hani geride bıraktık diyorum. Ben de öyle düşünenlerdenim. E, hani pek çok şey öğretti bize. İhtiyaçlarımız değişti. E, şirketler olarak aslında dönüşüyoruz. Hem şirketlerin ihtiyaçları hem de çalışanların e, ihtiyaçları çok dönüştü. Bu noktada da e, oluşturduğumuz e, tüm ortamlarda birbirlerimiz, birbirimizi besleyen, e, yardımlaştığımız, şirketlerin çalışanlarına belli faydalar yarattığı, bu sadece maddi faydalardan bahsetmiyorum, çalışanların ihtiyacını iyi anlayarak onlara yönelik e, faydaları çoğalttığı, hatta sadece çalışan şirket ilişkisinde değil, e, çalışanların da birbirlerine e, yardım ettiği, işbirliğiyle gelişimlerini desteklediği bir ortam yaratmaktan bahsediyorum.
Bu e, Sodexo için çok kıymetli. E, özellikle hani böyle karşılıklı fayda yaratarak bir kültür üretme konusunda e, çok odaklı, çok odaklandık son e, birkaç senedir. Bununla ilgili ilerleyen slaytlarda bir videom da var. Onu da göstermek istiyorum size. E, fayda odaklı çalışma ortamları neden önemli? E, çünkü artık e, çalışanlar tek bir kutuya, o organizasyon kutularında belli görevleri yerine getirsinler. Bunun çok daha ötesinde, yani bunu hani hepimiz keşfettik. İnsan tek bir kutuya sığabilecek bir varlık değil. E, belli bir alanda çalışırken organizasyon içerisinde e, farklı değerimi besleyen başka projelerde, başka alanlarda e, da yer almak istiyor olabilirim. Ben Feride olarak insan kaynakları alanındayım ama sosyal sorumluluk alanında belki yapmak istediğim bir takım şeyler var. İşte global ortamda üretmek istediğim bir takım şeyler var. Dolayısıyla bu ortamı karşılıklı olarak yaratabileceğimiz bir ortamdan bahsediyorum. Artık hani sadece o hiyerarşik organizasyon yapılarını görmüyoruz. Yani sosyal bir varlık dedik insan. Hepimiz için hem kendi organizasyonumuz içerisinde hem de organizasyonun dışında kocaman bir ekosistemden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu ekosistemde e, her birimizin birbirimizi beslemesi, e, belli amaç, o anlam e, doğrultusunda birbirimize e, kapı açıyor olmamız gerçekten çok kıymetli. Ve burada da insan kaynakları profesyonelleri olarak e, hani bizim bir adım önde olmamız gerektiğini düşünenlerdenim. E, eskiden işte kapı tutucu, gatekeeper dediğimiz bir e, rolden artık insan kaynakları profesyonelleri olarak business'ı çok iyi bilen, her alanı, neye ihtiyacı var şirketin, hani bunu çok iyi bilen, anlaması e, gereken, çalışanların bu noktadaki ihtiyaçlarını da çok iyi anlayıp e, ortak bir noktada buluşturan, karşılıklı faydayı e, aslında odağa koyarak çalışanların da birbirlerini sürekli geliştirdikleri, birbirlerine yeni yollar açtıkları ortamları e, ortaya koymakla ilgili insan kaynakları profesyonellerin e, liderliği üstlenmesi gerekiyor. Buradaki liderlik gerçekten de çok önemli. Sadece tabii ki İ K'nın görevi değil ama bu noktadaki liderlik çok çok önemli. Peki neye ihtiyacımız var bunu yaratabilmek için, bu fayda odaklı kültürü, ortamları yaratabilmek için? Mercer'ın araştırmasından yararlandım. Çalışanlarımızı öncelikle tanımamız, her bir çalışanımızın hayat amacı, işte misyon ve o anlam nasıl birleşiyor, nasıl o linki kurabiliriz? Bu gerçekten de çok önemli. Şeffaf ve güven ortamını sağlayabilmek çok kıymetli. Biliyorsunuz bugünlerde işte büyük istifa diyorduk, artık sessiz istifa, sessiz ayrılış diyoruz. Ee, hani belli dönemlerde belli şeyler e, daha trend olabiliyor. Ama e, zannediyorum ki Katılıyorsunuzdur. Ben hani yirmi yılı aşkın süredir iş dünyasındayım. E, kendimi bildim bileli bu sessiz istifa e, zaten vardı açıkçası. Bu nedenle işte belli e, sistemler, e, organizasyonlar içerisinde e, kurgulanmak istenmişti. Şu anda da aynı şekilde devam ediyor. Yani biz o sessiz istifayı çalışanın gönüllü olarak e, aslında istifa etmeden belli sorumlulukları e, daha kısıtlı yapmasına onu e, itecek ortamlardan uzaklaştırmamız gerekiyor. Bu nedenle de hakikaten çalışanımızın neye ihtiyacı var? E, bunu iyi bilmeli. Aynı zamanda da o e, kültürümüzde, ortamımızda güven ilişkisini çok iyi inşa ediyor olmamız gerekiyor. E, bireysel deneyim artık çok önemli. İşte segmentasyon, müşterilerimiz için de aslında bu çok değerli. Segmentasyondan biraz daha bireysel deneyime e, geçiş yaptık. Bu e, çalışanlarımız için de çok e, kıymetli ve bütünsel sağlık, artık hani well-being dediğimiz işte finansal, fiziksel sağlık, finansal sağlık, e, zihinsel sağlık bütünsel olarak ele alıyor olmak, e, bu noktada çözümler üretebilmek e, gerçekten de çok önemli. Gelişime ve işbirliğine dayalı e, öğrenme fırsatlarına odaklanma. Burada biraz önce dediğim gibi yani öyle yollar e, açmalıyız ki, öyle uygulamalar hayata geçirmeliyiz ki ister uzaktan çalışsın e, iş arkadaşlarımız, ister ofislerden çalışsın, birbirlerini sürekli geliştirecekleri e, bir art niyet olmadan birbirlerine güvenerek gerçekten birbirlerinin e, kariyer hedefini, hayat amacını besleyecekleri şekilde e, işbirliği kurarak birbirlerini geliştirecekleri bir ortam yaratıyor olmak, e, bu noktada o mutualizm kültürünü yaratmada e, önemli etkenlerden bir tanesi. E, son olarak da aslında insan ve teknolojinin kolektif sinerjisinden, e, enerjisinden yararlanabilme. Artık zannediyorum hepimiz kabul ediyoruz. O dijitalleşme, işte teknolojik e, çözümler sunma, çalışan deneyimini e, dijitalleştirme e, çok önemli. Hepimiz buna e, odaklanmış durumdayız. Ama kalbinde tüm dönüşümlerin insan var. Dolayısıyla bunu unutmadan e, insanla o dijitalleşme dönüşümü birlikte aslında onun sinerjisinden yararlanarak e, kurgular planlarsak e, hani başarısız olabilecek bir dönüşüm olacağına inanmıyorum ben. E, peki buradan hani Sodexo'da biz nelere odaklanıyoruz? E, kısıtlı bir zamanım var. O yüzden böyle çok hızlıca da geçmek istiyorum ama bir tane uygulamamız üzerinde e, duracağım. Yani gelişim, herkesin birbirini geliştirdiği, şirketin de bir takım gelişim e, faydaları yarattığı, aynı zamanda çalışanların da o akran öğrenmesi dediğimiz e, kültür bizim için çok önemli. Hem e, yurt içinde hem de yurt dışında e, projelerde yer alabilmek fırsatları e, Sodexo'da oldukça fazla. E, yani siz bugün sadece kendi alanınızda değil, e, globalde işte sosyal sorumluluk olabilir, bu e, bambaşka bir e, yaklaşım olabilir. Bu komünitelerde, projelerde yer alabiliyor. Bu da e, çalışanlarımızın ihtiyaçları, kendi kariyer hedefleri ve hayat amaçlarıyla örtüştü, örtüştürmeye çalıştığımız alanlardan bir tanesi. Sosyal sorumluluk hem Türkiye'de hem de globalde e, desteklediğimiz inisiyatiflerde çalışanlarımızın bizzat görevler alması, e, liderliğini yapması bu konuların çok önem verdiğimiz yine alanlardan bir tanesi. Ek ünvan ve sorumluluklar, e, bunu da çok önemsiyorum. E, aslında hani başta verdiğim örnekten yola çıkarak, yani bir e, muhasebede görev yapan bir arkadaşım neden e, kalemi kuvvetliyse şirket dergisinde e, baş editör olmasın ya da sosyal aktivite başkanı olmasın ya da X sosyal sorumluluk projemizin e, lideri olmasın bir arkadaşım. Dolayısıyla sadece o kutu içerisindeki görev değil, yani bunu e, üstüne basarak tekrar e, ifade etmek istedim. E, o kutudan daha fazlası. Yeter ki çalışanımızı tanıyalım, neler yapmak istiyor, o nelerden motive oluyor, bunları keşfedelim. İnanın hep birlikte birbirimize çok daha fazlasını ortaya koyacağımız e, fırsatlar yaratabilmek çok mümkün. Tabii burada e, mentörlük, hem tersine mentörlük e, de çok kıymetli. Biz hem globalde hem de Türkiye'de e, çok önem veriyoruz mentörlük programlarına. Özellikle bu programlarda da cinsiyet eşitliğine çok önem veriyoruz. E, yarısının mutlaka kadın çalışanlarımızdan oluşmasına e, özellikle önem veriyoruz. Global e, mentörlük programlarımızda da e, mentilerimizin e, yarısı kadın çalışanlarımızdan oluşuyor. E, son olarak da aslında takdir ve ödüllendirme. E, artık uzaktan çalışmanın da çok fazla e, hayatımızın içinde olduğu bugünlerde e, uzaktan çalışan arkadaşlarımızın özellikle kendilerini e, hani ortaya koyma, gösterme, o takdir için e, görünür kılma noktasında daha fazla ihtiyaç duyabiliyorlar açıkçası. E, dolayısıyla bu anlamda e, tüm e, farklı modellerle çalışan arkadaşları kapsayacak bir takdir, e, ödüllendirme mekanizmalarının da organizasyon içerisinde e, kurgulanması gerçekten de çok önemli diye düşünüyorum. Ben de bugün size çok kısaca Sodexo On Spot'tan bahsetmek istedim. Tamamen dijital e, bir e, platform Sodexo On Spot.
E, ünvandan tamamen bağımsız, her kademeden e, arkadaşlarımızın e, işte yöneticileri olabilir, e, genel müdürümüz olabilir, tamamen ünvandan bağımsız, e, beğendikleri bir iş olduğunda onu takdir edebilecekleri, ya gördüm gerçekten de çok iyi yapmışsın diyebilecekleri, teşekkür edebilecekleri, kimi zaman da bunu şöyle yapsaydın çok daha hani parlatırdın diyebilecekleri, gelişimlerine katkıda bulunacakları bir platform Sodexo On Spot. Ee, hani farklı ödüllendirme mekanizmalarımız var ama anlık olması e, itibariyle organizasyonumuz, çalışanlarımız e, tarafından da gerçekten çok e, benimsenen, e, çok fazla kullanılan bir uygulamamız. E, Aynı zamanda da böyle başarılı bir iş görüldüğünde hani bekletmeden, ödül programlarına kadar bekletmeden anlık olarak arkadaşlarımıza e, yine kendi ürünümüz Flexo Gift e, hediyesi verebiliyoruz. İşte güle güle harca, şurada harikalar yarattın, bu projede e, muhteşemdin, sunumda e, data ile ilgili e, veriden harikalar yarattın diyebiliyoruz. E, aslında böyle bir ortam. Yani o e, mutualizm dediğim noktada hani şöyle bağlayacağım. Biz Sodexo içerisinde karşılıklı birbirimizi geliştirdiğimiz, anlık bunu yapabildiğimiz ortamlara, e, ortamlar oluşturmaya çok e, kıymet veriyoruz. Şimdi bir videom var, bir buçuk dakikalık. Bakalım nasıl başlamışız Sodexo'da dönüşüm yolculuğumuza, neler yapmışız.
Evet, bizim yolculuğumuz e, böyle başladı. Halen tabii devam ediyor. Çünkü yolculuk adı üstünde bitmeyen, e, gerçekten de e, pek çok şeyi içinde barındıran, e, hep birlikte tüm çalışanları dahil ederek e, yarattığımız e, kültür içerisinde hep daha iyilerini, dahalarını e, hedeflediğimiz bir yolculuktan bahsediyoruz. E, Sodexo olarak, hani son artık sözlerim, toparlıyorum. Sodexo olarak yemek kartından daha fazlası diyoruz. Yemek kartıyla akla gelen ilk e, markayız. Ama bununla birlikte e, tüm müşterilerimize, müşterilerimizin çalışanlarına uçtan uca e, dijitalleştirilmiş çalışan deneyimi sunan bir platforma e, dönüşme yolculuğu devam ediyor Sodexo'nun. E, bu ürünlerden bir tanesi sunduğumuz dijital deneyim anlamında Flexo Gift, e, çalışanlarımızın e, geliştirdiği ve son bir yılda üç kat kullanımının arttığı e, bir hediye ve ödüllendirme platformu aslında. E, dolayısıyla hani bunu da mutlaka hatırlatmak istedim sizlere. Ve küçük bir sürprizimiz var bugünün e, anısına diyeyim. E, hem burada ekranda gördüğünüz, şöyle gelirsem daha rahat göreceğiz. E, kare kodunu okutarak sizlere küçük bir e, Flexo Gift hediyemiz var arkadaşlar. Salondan çıktığınızda da merdivenlerin hemen e, yan tarafında, yani böyle çıktığınızda sol tarafında e, rollout göreceksiniz. Yine orada da kare kodumuz var. Okutursanız e, sizlerin de Flexo Gift deneyimini e, bir yaşamanızı istedik. Olursa e, bununla ilgili de geri bildirimlerinizi de almaktan memnuniyet duyarız. Şu anda e, gerçekten son bir yılda dediğim gibi üç kat kullanımının arttığı, çalışanlarımızın da keyifle tüm ihtiyaçlarını karşıladığı bir dijital platform. Çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlerle birlikte olmak benim için çok keyifliydi. Hoşça kalın.